Lokantalarda işler pandemiye göre artışta. Fethiye'de en köklü lokantalardan biri olan Lezzet Lokantası, Memiş'in Yeri işletmecisi Memiş Duran, işlerinin pandemiden sonra, pandemiden öncesine göre çok daha iyi olduğunu belirtti. Mikrofonlarımıza konuşan Lezzet Lokantası işletmecisi Memiş Duran şunları söyledi.
Girdi fiyatları yükselince maliyetler de arttı biliyorsunuz.
Evet.
Bu sizi nasıl etkiliyor?
Ya etkiliyor mutlaka, mutlaka etkiliyor da biz ay sonlarında bakıyoruz yani içeride miyiz dışarıda mıyız? Ona göre kendimizi ayarlıyoruz.
Pandemiden önceye baktığınızda şu anki işler nasıl?
Vallahi daha yoğun. Şu anda pandemiden önceye göre daha yoğun.
Ekonomiyi nasıl görüyorsunuz? Hani bize bunu biraz yorumlar mısınız? Malum siz eski bir lokantasınız Fethiye'nin.
Vallahi ben kendi ekonomimi kendim yapıyorum. Herkes ekonomisini kendi yapsın. Şimdi onun artı yorum yapamayacağım.